Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün PUBG oynayacağım ve belki bugün şarkılı olan sticker'ı gösterebilirim. Ama like gelmiyor bak. Göstermeyeceğim bu işte. Büyük bir ihtimal göstermeyeceğim, like gelmiyor, abone olmuyorsunuz diye. Düşüneceğim bunu.
It is showtime. I got 5 eliminations just now.
Good luck, mates.
Bir dakika bir bakayım. Kaç abone olmuşuz?
Good luck, mates.
O kadar video atıyorum. Çok abone olduysak hazırdaki videoları koyarım. 37 abone sandım, 3 aboneymiş. Onlar da biri kuzenim, biri yeğenim, biri de arkadaşım. Ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Ama belki ben yine gösteririm ama yok ya. O videoda göstermem, başka videoda gösteririm. Tüh, çok erken açtık lan. Özür dilerim. Gidiyorum süzüle süzüle. Lelay. Süzüle süzüle. Lelay. Süzüle süzüle. Lelay. Benim çok moralim bozuldu arkadaşlar bu arada. Şeyden ya, sinirim de bozuldu. Oyunla alakası yok ya gerçek hayatta. Biraz kalbimi kırmış olabilirim ama yapacak bir şey yok. O da benim sinirimi bozdu. Alay kardeşim nay Zelay. Lan paraşüt gitti sandım. Abi ağzıma sıçtılar sandım. Lan kapıyor abi. Abi kapıyorlar. Hayırdır lan. Burası bizim mahalle oğlum.
Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Sen kimin adamına lan kurşun sıkıyorsun senin? Dilini keserim ben. Lan şerefsiz. Ben alacaktım lan onu. Pardon arkadaşlar. Argo bir kelime kullandım. Birazcık bilerek oldu ama. Yok, adam mermileri de aldı. Çok sinirim bozuldu. Ne yapayım abi? Adam benim o en sevdiğim silahımı aldı bir de. Tabii değer vermediğim silah olsaydı neyse. Lan patlatalım mı abi? Bu adamı patlatalım. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Burası bizim mahalle oğlum. Adam tam bir sömürgen abi ya. Sömürmüş abi adam. <coughs> Ne diyor oğlum lan? Adam ama sömürmüş abicim ya. Vallahi sömürmüş. Ben bunlarla ne yapacağım? Ben getirdim bir de bu adamı ben buraya. Sömürgen bir adamı aramızda bulundurmuş oldum. Bu adam da çağrı şeyine gidiyor ya. Neyse ben şuradan uçuyorum. Hayırdır lan? O değil de şey moralim bozuldu ya. Neyse ya uzatma, iyi uzattık. Neyse. Bu sayede PUBG oynamış oldum. Neyse yapacak bir şey yok. Hem başım şişecekti. Ama onu yapmasaydım iyice içimde kalacaktı. Tabi şeyden içimde kaldı ama. Keşke kalsaydım orada. Neyse. Yapacak bir şey yok ya.
Help!
Bir de huysuz diyor ya. Sinirim iyice bozuldu abi. Hoppa. Yavaşla kardeş.
Marked a location.
Arkadaşlar bak şu an %100 gösterebilirdim size. Ama ve lakin göstermeyeceğim. Göstermeyeceğim abi. Hadi göstereyim mi? Göstersem mi lan? Dur bakayım. Şurayı ben yaparım. Yapsam mı? Hadi lan yapıyorum. Size yine kıyak geçiyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Arkadaşlar şu an kaydı kapatıp tekrardan şey yapacağım. Haberiniz olsun.